İğne yaptırmak orucu bozar mı? Yani bunda ihtilaf var. Ee, yani Hanefi mezhebi içerisinde de kendi içinde de ihtilaf var. İmameyn ile İmam-ı Azam arasında. Ee, İmam Malik'in de bu hususta e, İmam-ı Azam'la bir muhalefeti var. Şimdi mesele şu yani. E, orucu bozan şey nedir? Orucu bozan şey mideye normal doğal yollarla giren şey mi orucu bozmaktadır? Yoksa nasıl girerse girsin orucu bozar mı? Farz-ı misal e, kılcal yolla, menfezlerle, kıl, kıl dipleriyle mesela su girse, yağ girse, ilaç girse orucu bozar mı? Normal yol ağız ve genizdir. Ağızla içseniz ya bir şeyi veya burnunuza çekseniz, çok çekip böyle kuvvetli çektiğiniz zaman genzden girer. Yol var yani. Genzden yol var boğaza. Oradan girse de bu, orucu bozar. O yüzden burun damlası eğer e, başka bir yerden damla damlatıldığında boğaza iniyorsa, yol varsa kulaktan mesela, o da aynı şekilde orucu bozar. Hissediliyorsa boğazda, demek ki yol var ki girmiş yani, o boğaza inmiş yani. Ee, normal yol yani ağız ve genizdir. Bunun dışındaki yollar anormal yollardır. Yani mesela kılcal yollar, iğneyle mesela şırınga yapılması. Ee, yani bir görüşe göre normal yollarla giren orucu bozar. Sadece. Diğer bozmaz. Yani kılcal yollarla girenler bozmaz. Yani mesela iğne orucu bozmaz. İmam Malik'in görüşü de bu. İmameyn'in görüşünü böyle hatırlıyorum. On, on, onların da görüşü bu. Dolayısıyla İmam Malik'e göre ve İmameyn'e göre, yani Hanefilerde İmam Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'in görüşlerine göre e, bu durumda oruç bozulmuyor yani. Ama İmam-ı Azam'a göre nereden girerse girsin mideye ulaşıyorsa orucu bozar. Bu durumda şunu söyleyelim. Sonuç olarak eğer iğne bilhassa vitamin iğnesi gibi iğnelerse orucu bozar. Çünkü vitamindir. Ama eğer böyle e, vitamin değil de şeker hastaları için olan iğneler gibi ya da işte acilen o vurulması gereken bir iğne gibi vitaminle alakası olmayan bir iğne ise bu dediğim üç imama göre orucu bozulmamaktadır. O fetvadan istifade etmek isteyen edebilir. Ama tedbirli olmak isteyen de oruçluyken yani vurdurmamalı, iftardan sonra vurdurmalı, sahur vaktinde vurdurmalı. Eğer gündüzleyin de vurmak zorundaysa, orucuna ara vermek de istemiyorsa, dediğim gibi üç imama göre amel edebilir. Ama yok, kalbi rahat etmiyorsa, orucu bozuldu gibi hissediyorsa kendisini, o zaman daha sonra kazasını yapar yani.